Merhaba arkadaşlar, Herşey Burda TV kanalına hoş geldiniz. Bir videoda daha sizlerle beraberiz. Arkadaşlar, bu videomda sizlere telefonumuza dışarıdan gelen aramalarda telefonumuzun çalmaması problemini nasıl ortadan kaldırırız onu anlatacağım. Başkası sizi arıyor, karşıda telefon çalıyor gözüküyor ama telefonumuzda hiçbir şekilde çağrı falan düşmüyor. Daha sonra mesaj yoluyla geliyor. Bu sorunu nasıl çözeriz onu anlatacağım. Arkadaşlar, bizlere destek için lütfen kanalımıza abone olmayı, bildirimler butonunu açmayı unutmayınız. Başka sorunlarınız varsa bunları da yorum olarak alta eklerseniz size yardımcı oluruz. Arkadaşlar, telefonumuzda ayarlar kısmına giriyoruz. Şunu da söyleyeyim size, bu sıkıntı Android 11'e kadar geçerli. 12 ve üzerinde bu yapacağımız ayarlar geçerli değil. 11 ve öncesinde bu ayarlar geçerli arkadaşlar. Telefonumuzun ayarlar kısmına girdik. Burada mobil ağ bölümüne giriş yapıyoruz. Daha sonra buradan aşağı doğru iniyoruz. Gelişmiş bölümü var. Buraya geliyoruz. Burada kablosuz çağrı ayarları var arkadaşlar. Buraya geliyoruz. Daha sonra bu kablosuz çağrı açık. Sizde de açıktır. Çağrı tercihi bölümü var arkadaşlar. Buraya geliyoruz. Burada sizin bu üstteki kablosuz ağ üzerinden arama bölümü aktiftir. Bu aktif olduğundan dolayı telefonumuza çağrılar düşmüyor. Karşı taraf arıyor. Karşı tarafın telefonu da çalıyor gözüküyor. Ancak bizim telefonumuza çağrı düşmüyor. Daha sonra mesajla geliyor. O yüzden biz bunu burada da seçili olduğu gibi mobil ağ üzerinden aramayı seçeceğiz. Bu şekilde problem ortadan kalkmış olacak. Bunu biraz önce biz test ettik. Tekrar siz de